Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte yeni skinime hayırlı uğurlu olsun partisi yapıyoruz. Hayalimdeki Minecraft'taki skin. Hayalimdeki Minecraft'taki skin. Ona özel Survivor'da parkur yaptım. Bakın arkadaşlar, sırf yani bu skin'e özel bu kadar güzel bir parkur yaptım topraklarda. Ama game mode'dan değil. Bakın kanıtı da burada. Toprakları buradan kazdım. Vallahi jilet gibi de kazmışım. Evet arkadaşlar, yani yeni skinime hayırlı uğurlu olsun bir videosu için ben parkur yapmaya karar verdim yani arkadaşlar. Yani çok güzel bir skin bu. Yani hayalimdeki Minecraft'ın skin'i bu ya. Çok güzel bir skin. Size de tavsiye ederim. Yani çok güzel arkadaşlar. Bakın dur. İyice görünüyor. Mükemmel skin. Bakın arkadaşlar, F O V'u indirdim. Bakın güzelliğine bakın. Mükemmel. Şöyle şöyle bakın. Dur. Dur. Bakın. Arkasına bakın. Tamam, şarj bitiyor. Bakın arkasına bakın, azıcık F O V'u şey yapalım. Bakın arkasına bakın, var ya. Var ya bir, bir skin yapmış ama var ya. Bir de şöyle bakalım. Bakın mükemmel skin ya, mükemmel. Ben çok beğeniyorum ya. Yani siz de beğeneceksinizdir. Abi bu skin'i nereden yaptın, nasıl yaptın falan diyeceksinizdir. Ee, skin çok güzel yani. Çok çok güzel yani. Hayal, hayalimdeki Minecraft'taki adamdaki skin bu. Hemencik parkura başlayalım var ya, ben parkuru bu skin için tekte geçerim. Bu skin için ben bu parkuru tekte geçeceğim. Dur. Buraları yapalım. Sonra ben tek tek geçerim. Ezan okunuyor. Hop. Oldu, olmadı. Abi parkur ben bu ben bu şey için sırf yani. Oğlum dur, ben senden zıpla zıpla diyen mi oldu sana? Dur. Evet. Hemen. Evet. Parkur. Bu parkur pro Berberto. Aa! Oğlum ya. İşte dört yapmayı unuttum.
Bakın elim de güzel. Elim de bir ayrı güzel arkadaşlar. Bakın elim de bir ayrı güzel. Abi olmuyor. Neyse dur yapacağım. Dur. Abi senden zıplayan mı oldu? Zıplıyor bu kafasına göre. Hep. Hop. Ya abi ya. Şuraya dur şöyle. Şimdi. Şimdi geçebiliriz. Hop. Abi dur. Şu toprağı al. Bu toprak bize hile hile bir güzel olacak. Oha olmadı ya. Olmadı, ne bağırıyorsun lan? Girecek ara. Abi benden şey diyen mi oldu? Video dört dakika olmuş, daha ben ucundayım ya. Neyse. Oha abi yapamıyorum. Yapması da bunun bir zahmet. Oha yapamıyorum ya. Parkuru yapamıyorum. Dur. Abi ya checkpoint. Checkpoint işe yaramadı ya. Neyse. Kendim yaptım parkuru, kendim geçeceğim. Ama daha dört blok aralıklı yapsaydım geçerdim. Oha! Yapamıyoruz parkuru. Parkurda yani iğrenç olduğum söylenebilir.
Abi ya. Neyse arkadaşlar, böyle bir videoydu. Yani çok güzel bir videoydu. Parkuru yapamasak da çok güzel bir videoydu. Arkadaşlar aşağıdan videoyu beğenmeyi, abone aşağıdan videoyu beğenmeyi, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Bana bu tarz güzel oyunları önermeyi unutmayın. Görüşürüz. Bye bye.